Balıkesir'de katliam gibi kaza, on beş ölü on yedi yaralı. Balıkesir çevre yolunda meydana gelen kazada takla atarak yoldan çıkan otobüste bulunan on beş kişi hayatını kaybederken on yedi kişi de yaralandı. yirminci Geleneksel Yayladağ Aba Güreşi Festivali bugün yapıldı. Kıyasıya çekişmenin yaşandığı Aba Güreşi yarışmalarında sekiz yüz kırk sporcudan dereceye giren yarışmacılara toplamda elli bin T L para ödülü dağıtıldı. Yağmur yağdı, Asi Nehri çöple doldu. Hatay genelinde gece etkili olan sağanak yağış ile beraber sel sularının sürüklediği çöpler Asi Nehri üzerinde büyük çöp yığınına döndü. Hassa Belediye Başkanı Mehmet Karataş, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın kendisiyle ilgili yolsuzluk yapıyor iddialarına resmi belgelerle cevap vererek savcılığa gideceğini söyledi.